Evet dostlarım, bir süre aradan sonra tekrar merhaba diyorum. Şöyle güzel dişe dokunur, dişinizin kavuğuna girebilecek ve çok ilginç bir sohbetle tekrar karşınızdayım. Konumuz doğrudan, dürüstçe ve en masum şekilde mazoşizm anılarım. Yani bizzat yaşadığım acı çekme deneyimlerim. Mazoşizm nedir? Kısaca düşünürseniz fiziksel veya ruhsal acıdan zevk alma durumudur. Bunu aslında psikolojik açıdan araştırmadım. Çünkü şu anki sohbetimizin konusu mazoşizmin sebepleri değil. Yani anadan babadan mı gelir veya bebekken yaşadığı şeylerle mi ilgilidir, çok mu dayak yemiştir, ondan mı olmuştur? Yani mazoşizmin sebepleri tabii ki psikolog uzmanlarımız tarafından mutlaka biliniyordur. Şimdi konumuz bu değil, kendi deneyimlerim. Gerçekten yani sigaramı yakacaksınız, çayınızı mı kahvenizi mi yenileyeceksiniz, birayı mı açacaksınız, ne yapacaksanız yapın. Çünkü bu gerçekten hararetli ve şaşırtıcı bir sohbet olacak dostlarım. Benim dürüstlüğüm, aykırılığım ve doğruculuğum, sahiciliğim sizler tarafından biliniyor. Mazoşizm, bende acı çekmekten zevk alma durumu hatırladığım kadarıyla gerçekten 3 ve 5 yaşlarında başlamıştı sanırım. 3 ile 5 arasında gibi. Çok ilginç ama tabii ben şimdi bunları artık bu acı çekme deneyimlerimi büyük ölçüde %95 aşmış haldeyim ve bu yüzden ta o zamanki inanılmaz, akıl almaz şeyleri kendime yaşattığımı rahatlıkla anlatıyorum. Yani kulağınıza küpe olsun, değil mi? Tarihe not düşelim. 3-5 yaşlarındayken ben eve gelen, her gün gelen bir temizlikçi genç bayan vardı.
Yani insan 3-5 yaşında hani erkeklik hormonları ne kadar devrede olur? Bir şekilde ben ayaklardan, yani kadın ayaklarından hoşlandığımın farkına varmıştım daha o yaşta. Hararet yaptı, ter bastı. Ya lan pencereyi kapadım da ondan. <laughs> Onunla hatırlıyorum, o böyle çayını alırdı, işte işe ara veriyor falan, oturuyor veya bir gazete okurken falan. Ben böyle yere uzanıyordum. Nereden nereye? Bunları yani şu an kimse bilmiyor da. Elimi böyle, o ayakları koltukta oturmuş yere basıyor ya. Kalın çorap falan, nasıl artık hatırlamıyorum o kadar ama kalın soket çoraptı ya bildiğin, yani temizlikçi bayan. Ellerimi böyle hiçbir şey söylemeden böyle böyle onun ayağının altına itiyordum. Bassana bassana falan dediğimi hatırlıyorum. Yani böyle elime basmasından ayaklarıyla böyle yapıyordum. Büyük zevk alıyordum. Ve o sırada yere uzanmış yüzü koyun halde duruyordum. Yani değil mi? Bu şekilde başlamıştı. İlk hatırladığım acı çekmekten zevk alma deneyimim buydu. Yani ayaklardan ve hani ayaklar, kadın ayakları altında ellerimin ezilmesinden zevk alma gibi bir şey başlamıştı. Daha sonra bu ayak üzerine, ayak fetişizmi üzerine olaylar epey devam etti. Ama herkese de gidip bir elime bassana deyip elini böyle ayağının altına fış fış diye süremezsin tabii. O deneyimler o temizlikçi bayanla sınırlı kaldı. O da herhalde Allah Allah çocuk ne diye böyle yaptırıyor diyordur, anlamıyordur büyük ihtimalle. Öyle geçip gitmişti. Daha sonra annem Konken partilerine giderdi. Haftada bir mutlaka Karşıyaka Sosyetesi hanımlar Konken partilerinde buluşuyorlardı. Ben tabii biraz daha büyümüştüm. İlkokul, ortaokul falan. Ben de annemle bayağı gidiyordum. Orada da Matchbox oyuncak arabalarım vardı bir sürü. Yanıma onları falan alıyordum. Resim defterimi alıyordum. Çok fazla resim yapardım ben. Abi bak şunu çok iyi hatırlıyorum. İyi dinleyin. Yani müzmin bir ayak fetişistinin ilk yılları ya. <laughs>
Oo.
İyi ki Hannibal falan olmamışız. Hannibal vardı ya. Hannibal, Hannibal. Alfred Hitchcock değil. Neydi? Kimdi lan o? Anthony Hopkins ya, efsane. İyi ki yani zarar verici bir şekilde manyak değilmişim o zamanlar. Orada büyük masa, işte bütün süslenmiş püslenmiş naylon çoraplı, kimisi çorapsız kadınlar böyle konken partisindeler. Ben de arabayla çaktırmadan böyle yavaş yavaş böyle Matchbox arabalarımı böyle süre süre masanın altına girdiğimi adım gibi hatırlıyorum. Masanın altına giriyordum, orada bacaklar fora, naylon çoraplar falan böyle ortada, bacak bacak üstüne atanlar, ayağını yere sürtenler, uçlarından basıp topuğunu kaldıranlar, bütün bunları zevk için inceliyordum ben. Yaklaşıyordum böyle, biraz daha yaklaşıyordum falan. Yani o derece Müzmin bir ayak fetişistiydim daha o yaşta. Ayrıca kadın ayağı gerçekten güzel bir öğedir. Bacak güzeldir. Yani yukarı çıktıkça işler karışıyor tabii, o ayrı. Başka, şimdi bunlar tabii çok acıyla ilgili değil. Bunlar fetişizmle ilgili ama acı çekmek de bana göre bir fetişizmdir. Hatırladığım tabii artık buluğ çağına girdiğimde, yani ergenliğe adım attığımda benim acı arayışlarım artık somutlaşmaya başlamıştı. Örneğin şunu hatırlıyorum, tam sırasıyla olmayabilir ama tür anlamında ilk acı çekme keşiflerinden biri <clears throat> kendimi nefessiz bırakarak, yani aynen nefessiz bırakarak, böyle tutarak ve saat tutarak o nefes alamama çaresizliğini yaşatmaktı kendime. Gerçekten. Hatta şunu hatırlıyorum, daha sonra tabii adım adım bunu yapmıştım. Böyle nefes alamıyorsun. Son saniyelere doğru artık ne kadar dayanıyorsun, o son saniyelere doğru böyle içinde patlayacak gibi oluyor. Böyle ciğerler ayrı, beynin ayrı. Yani bunu çok uyguladım ben bunu gerçekten. Hatta üniversitedeyken falan bile uyguluyordum. Bunu ara ara uyguluyorsun. Bazen acı çekme türün değişiyor, deneyimin değişiyor. Bazen öteki giriyor devreye, bazen öteki. Sonra ötekine devam ediyorsun falan. Hatırladığım dakika tutarak yapıyordum ben bu nefessiz kalma deneyini. Tam 2,5 dakika nefessiz durduğum olmuştu. Artık böyle beynim patlayacak gibi falan. Herhalde sonradan öğreniyoruz bu şekilde yapıp nefes alma yetisini bayılarak kaybedip ölenler varmış. Bunu da sonra okuduk. Yani ben çok şanslı bir kulum ya. Gerçekten nelere girdim, nelere girdim ve şu an yine böyle zımba gibi karşınızdayım. Her ne sebeple acı çekiyorsan çek, ruhu geliştiriyor, genişletiyor. Kesinlikle. Ya bunda bir şey var. Hani o kendini özel ayinlerde, ritüellerde kırbaçlayıp sırtlarını kanatanlar falan var ya, yani onlar da onu boşuna yapmıyor. Ben de içgüdüsel olarak bunlara akışta giriyordum. 2,5 dakikayı da anlattık. Daha sonra yine üniversiteli yıllarımda tabii etrafta kızları falan da görüyorsun böyle, artık hormonlar ağzında tabii. Bir yandan yani cinsellik dürtüsü var. Akrep burcuyum. Bir yandan manyaklık var. Ya acı çekmekten zevk alan bir mazoşistim. Çok çetrefillenmeye başladı tabii. Bayağı çeşitlendi. Yalnız benim şurada çok önemli bir şey var. Hani psikolog arkadaşlar falan da dinlerse teşhiste bulunmaları adına.
Ben bu acıları kendime yaşatırken daha çok porno resimler veya işte çıplak kadın resimleri, ayakları görünen kadınların resimlerini falan bakıyordum. Yani karşıma onları koyup öyle yapıyordum veya belki bir porno film, o zamanlar VHS kaset olarak alıyorduk. Bunları izlerken veya o resimlere bakarken hallenerek bunu yapıyordum. Yani acı çekeyim de oh ulvileştim gibi bir şey yok. Sanki bana o acıları o resimlerine baktım veya videolarını izlediğim kadınlar çektiriyormuş gibi bir duygu yüklüyordum. Ve yani inanılmaz o çok yüksek bir hazza ulaşıyordum. Tabii yine şanslıymışım ki Allah hala benim hayatta kalmamı sağlamış. İlahi plana da buradan teşekkürler ediyorum. Koruyucu meleklerime şimdiden çok çok teşekkürler <laughs> ediyorum. Onlar mallarını bilir değil mi? Onlar malını biliyorlardır. Şöyle bir şeye girmiştim dostlar. Resmi böyle kenara koymuştum. Set üstü ocağa gidip yani mutfakta. O zaman üniversitedeydim. Böyle koyuyordum resmi. O ocakların tepesindeki o hani ateşi dağıtan şeyi, o diski çıkarıp ağzıma abi o gazın geldiği yere, o tüp gazın geldiği yere dayayıp 20 saniye, 30 saniye tüp gazı çekiyordum. Hatta ilk yaptığımda dan dedim, oturdum yere böyle gözler karardı, bir kendimden geçtim, sonra ayağa kalktım falan. İlk tabii yaptığımda korkmuştum. Yani ne bileyim abi, orada <laughs> manyak bir durumda seni ölü bulsunlar istemezsin. O acayip bir şeydi. Tüp gaz çekme olayını da bayağı ara ara yapmıştım. Bir süre sonra alışmıştım. Yani ara ara yapıyordum. Gözüm kararmıyordu. Ama böyle bir kendinden bir geçme oluyordu. Düşünsene abi, bali mani de değil bu yani. Bildiğin tüp gazı çekiyorsun lan. Millet tüp gazı açıp unutup da sabaha ölü kalkıyor biliyorsun. Pardon, kalkamıyor. Bunu da çok uygulamıştım. Keşifler zaman içinde devam etti. Bir dakika, WhatsApp'ı kapayım, dikkatimi çekiyor. Keşifler yıllar içinde devam etti. Yine üniversiteli yaşlarda bu sefer porno film olayına girmiştim. Yani alıyordum, Karşıyaka'da oturuyorduk o zaman. Çamlık Sokak'ta bir binada oturuyorduk. Hatta binanın ismi Cazım Bey Apartmanı'ydı. Orada evde işte annem babam yatıyor. Ablam veya abim kim varsa artık biri üniversitedeydi de öteki evdeydi falan galiba. Ben koyuyordum abi. Porno filmi açıyordum. Tamam, malzeme hazır. Hatta birkaç kere susuz rakı da koydum kendimi iyice adapte edeyim diye falan böyle. Ara kapıyı kapamıştım tabii, koridor kapalı yani kapı. Annem ben hani gelirse anlayacağım, trak kapı açılacak falan. Orada çok acayip yani daha fazla, daha büyük bir acıyı yaşamadığım bir deneyimim olmuştu. Bir mumu yakmıştım abi. Mumu yaktım. Bir yandan izliyorsun, bir yandan böyle sulu böyle rakıları içiyorsun falan.
Susuz böyle rakıları falan içiyorsun, kafada uygun hale geliyor falan. Abi mumu yaktım. Böyle ayağımı yerde mum böyle 3 yerinden ama yani 20 saniye falan o mum alevine maruz bıraktım. Bir yer yandı, ötekine geçtim. Abi ateş gibi içimdeki şehvet var ya. Of, böyle bir şey yok yani. Hiç de tavsiye etmem bunların hiçbirini ayrıca. Artık eskide kaldı. Açtık kardeşim. 3 yerinden öyle bir yakmıştım ki ve 10-20 saniye falan sürekli tutuyordum yani. O acıyı düşünsene, o acı bacağı, ayağı yaktığı yeri unutuyorsun. Bacağı geliyor buradan beynine kadar sıçrayan bir acı. İnanılmaz bir acıydı. Bunu yani yaşadığım en uç acılardan biri olarak size anlatmak isterim. Bu mum alevi deneyimi gerçekten yani yok ya, böyle bir acı yok bak kardeşim, sakın bak. En baştan beri anlattıklarım ve sonuna kadar anlatacaklarımdan bence hiçbirini denemeyin. Ya mazoşistseniz zaten beni dinlemezsiniz, onu da biliyorum. Ama hani merak edip de acı çekeyim de ne oluyor, ne hissediyorum diye yapmayın. İçinizde varsa mazoşistsinizdir, yoksa değilsinizdir. Hiç takmayın, geçin bunları. Ondan sonra düşünsene abi 10 saniye, 20 saniye o acı böyle beyninin içini parçalıyor, tamam mı? Tabi oralarda olmuş böyle böyle izler. Ayağımın 3 yerinde, tek ayağımda 3 yerinde böyle böyle izler. Anneme de ayakkabımı vurdu dedim, yaktım mı, suyu mu döktüm dedim falan. Ne diyeceksin? Aile doktorumuz vardı çünkü. Planladım ben ertesi gün işte okula gitmeden veya belki bir iki gün okulu bile ekmiş olabilirim o yüzden. Ziya Ertemer vardı. Hatta artık Karşıyaka Bostan'da sokağı bile var adamın adına, sokak yaptılar. Yani <laughs> sokağa adamın adını verdiler. Ziya Ertemer. Yani dünyaların en iyi doktoru diyebilirim. Bütün dünyanın en iyi doktorlarından biriydi. Ona gitmiştim. Para da almıyordu benden böyle durumlarda. Anneme söylemeden gittim, düşün. Ömer dedi. Evliya gibi adamdı. Böyle konuşuyor. Nasıl yaktın sen bunları Ömer dedi. Kesin hissetmiştir. Lan su dökmeyle. Kaçıncı derece yanık olur mu ayağının üç yerinde? <laughs> Bir şey demedi. Adam önce oradaki iltihap toplamış, su toplamış. Derileri kesti. Orada böyle krater gibi 3 tane boşluk oluştu. Abi altta et görünüyor lan. Oralara merhemleri doldurdu doldurdu, bastı bandajı. Abi topallaya topallaya yani var ya neler çektim. Düşün, daha berbat şeylere girmiş olsam, hastanelik olsam falan. Kime ne diyeceksin abi? Çok zor durumlar bunlar. Bu acı Bu mumla yaşadığım deneyim de bir daha yapmadım çünkü <laughs> yeterince ulvileştim çünkü ondan sonra. Başka ne gibi acı? Kement, yani kemerle kendine vurma falan. Bende o çok oldu. Onu da çok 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 uyguladım. Tabii bir süre sonra internete girmeye başladık. Orada resimler, videolar falan, onlar beni tabii ki ne oluyor? Healer'ım oluyordu. Böyle teşvik ediyorlardı. Hakikaten yani benim acı çekme güdümü sağlayan şey bunları bana sanki o resimlerdeki kadınların yaptığını hayal etmekti. Onlar yapıyor gibi kabul ediyordum. Yoksa hani dümdüz acı çekeyim de öyle bir şey yoktu yani, cinsel içerikli. Bir de Akrep burcuyuz ya, oradan almışız başımıza derdi zaten. Oh, oh, çok var, çok daha çok var ya. Aklıma ne gelirse anlatmaya çalışıyorum. Kementle bayağı ama zincirle çat çat sırtımda morluklar çıkana kadar yapıp hallendiğim ve rahatladığım, tatmin olduğum olmuştur. Acayip bir şey. Bunları hiç başkalarına yaptırdın mı abi derseniz, ya şimdi o kısmı fazla mahreme giriyor. Hani birilerine, bir kadına acı çektirmek kendime, yani sadizm anlamında onun bana acı çektirmesini sağlamak falan, bunlara pek girmek istemiyorum şu an ama epeyce deneyimim oldu. Tabii diyeceksiniz abi trampling yaptırdın mı, trampling, üstünde yürüttün mü kimseyi falan, onlar zaten bu aralar biliyorsunuz porno camiasında popüler video kategorilerinden biridir. Değişik bir şey tabii. Yaptım mı yapmadım mı onu bilmiyorum ama trampling'in, yani ince topuklular altında ezilmenin de verdiği o yaralayıcı, morartıcı acılar da fena evrimleştiricidir yani. Adamı metamorfoza uğratır. <laughs> Hele yazsa plaja gidemezsin. He, yazsa yani düşünsene, ailenin yanında soyunamazsın. Sırtında bir sürü morluk veya göbeğinde buralarında bir sürü morlukla nereye denize giremezsin ki? Dayak yemişsin derler. <laughs> Başka acı, bireysel olarak uygulanmış acı deneyimlerim, mazoşizm deneyimlerim. Ya dediğim gibi bu nefes tutma zaman zaman hep yapmışımdır. Sonra naylon, he bak bak. Tabii daha gencim yani, biraz daha gencim o zamanlar. Abi naylon çorapları topluyordum artık. Nereden buluyorsam buluyordum yani. Getirttiğim de oluyordu. Onları böyle toplayıp böyle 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 yapıp boynuma sarıp kendimi nefessiz bırakmayı da bayağı denedim. Tabii bunları aşmış olmasam şu an anlatamam ama işte ders olsun, ibret olsun diye anlatıyorum dostlar. Sonra naylon, naylon, naylon yutma deneyimine kadar gittim ben, biliyor musunuz? Ya durun bir sigara mı yaksak, ne yapsak ya da yakmasak mı?
Neyse yakalım bir tane ya, değil mi? O kadar burada yardırıyoruz. Çok önemli şeyler anlatıyoruz. Hadi bu sigarayı o zaman tüm mazoşistlerin şerefine çakıyorum. Özellikle ayak severlere çakıyorum. Evet, getirttiğim çoraplardan hatırlıyorum. Artık kimlere getirtiyorsam onu bilmiyorum. Giyilmiş olarak getirttiğim çoraplar olmuştu. Bayağı hem de olmuştu. Ücretiyle. Onların iki çiftini, pantyhose yani böyle iki çiftini böyle böyle burup burup biraz ıslatıp falan ağzıma alıp alıp böyle yani mideme inecek kadar yutup sonra öğürür gibi geri çıkartıp zor nefes aldığım olmuştu. O şekilde hallenmiştim yani o zaman da. Yine tabii resimlere, filmlere falan bakıyordum. Artık yani bunları yaparken zaten üniversite yaşını falan geçmiştim yani. Bayağı büyüktüm lan. Öyle bir durumda Allah sigaranın da külü boku yedi dur. Naylon yutup geri çıkarma, yani mideye kadar indiğini hissetme değişik bir deneyimdi. Çünkü abi mide kapağının onu yutup kapandığını anlamıştım bir kere, tamam mı? Öğürme hareketi, öğürme refleksini yaratmadan çekince kolay kolay çıkmıyor geri. Buraya kadar inmiş. İki çift naylon böyle boru gibi inmiş. Yapıp o mide kapakçığından sonra lönk diye çıktığını hatırlıyorum abi. Bunlar acayip deneyimler. Ya harbi ben ölüp gidebilirmişim dostlar ve bundan 20 yıl önce falan. <laughs> 15 yıl önce de ölmüş gitmiş olabilirdim. Yani zamanlamaya fazla girmiyoruz, zaman kavramına. Ama bu yutup çıkarma, çorapla boğma ama özellikle yutup çıkarma olayı, çünkü giyilmiş çorapları hediye gibi kargoyla aldığın için çok daha çekici geliyordu. Onu baya baya yapmıştım yani çok kez, çoğu kez yapmıştım bu olayı. Kement mement işte kemerle vurma falan, o zaten ara ara hep devam etti o ya. Onda bir sıkıntı yok yani. Bugün bile istesem kırbaçım var yani. Kırbaçım var. Sevgilimden yani. Karım dediğim sevgilimden rica ederim. En kötü ihtimal baktık bir şey olmuyor değil mi? Baktım çaresi yok. İsterim yani. Ayak fetişizmi, trampling, işte üzerinde topukla yürütme falan, bunlar tabii yani mazoşistlere göre leziz uygulamalardır. Başka acı çekme ne var? Bir düşüneyim bakayım ya. Siz burada biraz bekleye koyun. Ben sonra gelir hepinize koyarım zaten. Sonra arada tekrar tüp gazı artık müdavimi olmuşuz, alışmışız. Yani alışmışız diyorsam yani vücut anlamış bu tüp gazı çekmenin ne demek olduğunu. Çünkü düzenli falan değil. Ara ara böyle patlama olup yapıyordum. Onu ara ara devam ettim. <clears throat> Başka başka anlatabileceğim türden tabii olanlardan seçiyorum. Anlatamayacağım kadar pislik mazoşizm deneyimlerim de var çünkü onlara girmeye gerek yok. Başka başka ne olur ya? Ha, şu çok ilginç. Bostanlı'da balıkçı barınağı vardı o zamanlar. Orada da sahilde birkaç tane güzel bina, manzaralı bina vardı. Onlardan bir tanesinde teyzemler oturuyordu. İşte onlara yürüyerek ben tabii Bostan'daki evimizden gidiyordum. Sahildeki evimizden. Yağmurlu çamurlu günlerde gittiğimi hatırlıyorum. Okul dönüşü direkt hani teyzemlere gideyim deyip anneme. Abi orada balçık olmuş her yer ama bildiğim balçık kokuyor falan böyle. Yosunlar mosunlar ayağını soktum mu böyle çulup diye falan çıkıyor. Bir baktım ben bundan da tahrik oluyorum lan. İyice ayağımı yavaş yavaş batırdım, zor çıkarttım. İyice ayakkabım böyle çamurlandı, balçıklandı böyle beyaza yakın balçık yani. Bundan da ben hallendiğimi fark ettim kardeşim. Yani doğayla <laughs> seks yapmak gibi bir şey de diyebilirsiniz buna. Yani doğaya karşı da böyle bir şehvetim benim olmuştu zaman içinde. Gerçekten anlatabileceklerimi seçiyorum mümkün mertebe. Başka tür kaldı mı acaba? Hatırladım, bir tane daha buldum. Bak sizin için ne kadar derinlere gidiyorum bilinçaltımda ya. Kıskaç. Bedenimin çeşitli yerlerine çok sert kıskaçlar trak tak tak takma olayı vardı. Tabii diyeceksiniz abi meme uçlarını mı kıstırtıyordun veya birine mi yaptırıyordun? Birine kısmına girmiyorum. Ama meme uçlarımı çok sert kıskaçlarla çat diye ikisini birden yapıp ama anormal sert yani çok büyük acı bir halde o şekilde ilginç videolar izleyerek hallendiğim de olmuştu. Bu da büyük bir zevkti. Zevkti diyorum çünkü artık yani mutlu, güzel hayatımın ikinci yarısında bir evliliğim var. İlle bir şeylere gireceksem eşimle girerim. Yani ihtiyaç da yok. <clears throat> Durulduk canım, biraz olgunlaştık. Ha, farklı bak. En son keşfettiğim gene biraz bundan eski yıllarda kendi kendime uyguladığım bir acı yöntemi daha vardı. Bu feci, bunu yani hiçbirini yapmayın <laughs> zaten de. Abi zımbalar oluyor ya, hani kağıtlar alıyorsun, trak zımbalıyorsun, iğne geçiyor, trak yapıyor böyle. Birçok kez kendi meme yakınlarıma, tam ucuna değil lan, koparırsam nereye, hastaneye mi koşacağım, meme ucumu mu kopardım diyeceğim. <laughs> Böyle yakınlarına, yumuşak dokunun olduğu yerlere bildiğin zımbayla iğneleme yapmıştım. Hem de bayağı yapmıştım. Mesela dört yerinden birden şu kenardan yapıyoruz. Böyle trak diyor, kırt yapıyor. Kırt yaptığında o içeride böyle dönmüş oluyor. Dört yerden.
İlginç olan şu. Şimdi ilk denerken böyle şeyler daha risk hissediyorsun. Tabii heyecan veriyor ayrı da. Abi onu oradan sökmek kolay değil. Kanırtıyorsun. Kimi böyle etin içine iyice girmiş oluyor. Ortadan tırnağını sokuyorsun. Yavaş yavaş çıkartıyorsun. Önce çengel gibi olmuş bir iğnenin bir ucu çıkıyor. Sonra ötekini çıkartıyorsun. Tak. Böyle hafif hafif kanlar böyle başlıyor kenarlardan süzülmeye böyle. İlk başta ulan bir kanamaya başladı. Panik yaptım. Acaba kan durmaz mı diye gittim pamuk basmıştım falan. Sonra tabii ufak ufak bunu da deneyim olarak ilerletince artık öyle çok bir kanama olmayacağını anlıyorsun falan. Yani hatta azıcık kan böyle akarsa göbeğine doğru süzülürse hoşuna bile gidiyor. Daha çok tahrik oluyorsun yani. Bu vardı. Yani yaşadığım en sıkı acılardan da biri buydu. Yine tabii bunu yaparken neye adıyorsun bunları? İşte o izlediğin porno filmleri adıyorsun falan. Oradaki kadınlar yapıyor falan hesabı. Yani bendeki güdü buydu. Bilmiyorum psikologlar o zamanki halimi nasıl değerlendirirler? Çünkü şu an bunları uygulamıyorum. Ama psikolojide bunun tanımının ne olduğunu tabii şu an bile ben merak ediyorum. <laughs> Bunu bir psikolog dostuma atmak isterim. Yani bu sohbetimi. Başka düşünelim ne acılar? Yani oramı buramı ille memenin kenarı da değil. Normal böyle karnımı marnımı falan da çok kıstırdığım veya zımbaladığım olmuştu. Başka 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 çok da yok. Daha ne olsun lan, bunları zaten zamana yayıp seyrek seyrek yaşıyorsun. Daha ne, kaç tane acı şekli var. Yalnız şuna hiç girmedim. Hani o Müslümcüler vardır ya, cart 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 buraları böyle jiletlerle. Ben o jilet olayına hiç girmedim. Yani ben daha böyle noktasal acılara girdim. Çünkü abi çok kesersin, kanlar içinde hastaneye gitmen gerekir. Öyle bir riske girmek istemedim sosyal açıdan da. Öyle yani. Umarım bu normal ötesi aykırı deneyimlerimi sizlere anlattığım için biraz keyiflenmişsinizdir. <laughs> Bunlar böyle yani arıza adam kolay olmadı. Gerçekten kolay olmadı. Bunca acıyı yaşamak ve bunu kendi arzunla yaşamak, kendine yaşattırmak eminim ruhta bir şeyleri özgürleştirmiştir diye düşünüyorum. Yani ben artık hiçbir şeye gerçekten iyi, kötü, şeytani falan diye bakmıyorum. Yani bakmıyorum abi, ben dibini yaşamışım acı. Yani ne bileyim, şeytani bir şey değil mi bunu şehvetle yaşamak, kendine zarar vermek? Ben yani oralara girmişim, ben yerin dibine girmişim. Ateşlerde yanmışım. Kendi etimi kıstırmışım. Neredeyse kendimi tepeye asacak halde neler yaşamışım. Dolayısıyla cehennemi ucundan şimdiden bu dünyadayken yaşamış, görmüş ve aydınlığı seçmiş, cennet şartlarına özenmiş bir ruhum. Ya böyle işte dostlar.
Yaşamanızı tavsiye etmem ama zaten burada her ne kadar böyle uyarsam da eğer bir mazoşistseniz içinizden geleni mutlaka yaşayacaksınız, bunu da biliyorum. Hadi bakalım. Bol acısız günler diliyorum efendim. Az acılı günler diliyorum. Şşş. Hepinizi öpüyorum gıgıdan. En yüksek aşkız biz.